Merhaba sevgili doğa severler ve duyarlı vatandaşlar diyeyim. Normalde doğa yürüyüşü yapıyorum biliyorsunuz. Ara sıra da böyle fırsat buldukça doğada kahvaltı yaparak ardından yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Tabii geldiğimiz zaman etrafı maalesef istediğimiz güzellikle göremiyoruz. Bunun nedeni insanoğlu. Ancak biz de bu toplumda yaşıyoruz. Suçu sürekli başkalarına atarak sorumluluktan kurtulamayız. Ben de bir öğretmen olarak tabii ki sorumluluklarım var. Anne babaların sorumlulukları var. Etrafı kirleten, çevreye zarar veren insanlar bu toplum içinden çıktı ve demek ki biz bir şeyleri eksik yaptık, yanlış yaptık veya görevimizi tam olarak yapamadık. Olaya bu gözle bakmak lazım. Sadece şikayet ederek bu işten kurtulamayız. Herkesin kendi çapında sorumluluk alması lazım ve çocuklarımıza güzel bir miras bırakma bilincine sahip olmak lazım. Buraya bir daha geldiğimizde nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakmamız lazım. Özellikle ben şunu gözlemliyorum. İnsanoğlunun doğaya bıraktığı çöpler bir şekilde buraya onlar tarafından araçlarla getirildi. Ama otomobil, ama motosiklet bir şekilde ve götürürken de bunlarla neden götürmüyorlar? Neden bunları en yakın çöp varillerine atmıyorlar? Bunu hep merak etmişimdir. Umarım insanlar uyanır, kendine gelir, yaptıkları yanlışın farkına varırlar ve şu andaki yaşadığımız hayatı çocuklarımızın da yaşayacağı bir mirasa dönüştürürler. Onlara güzel bir çevre, güzel bir doğa bırakırlar. Bu bilince sahip olurlar. Bu güzel dileklerle sizlere buradan bol bol selam yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Doğada kalın ama aynı zamanda doğayı koruyun. Çevreye zarar vermeyin.